Ya sen kimle konuştuğunu biliyor musun ya? Benim amcalarım, vefat eden üç tane amcam var. Üçü de Şifalı Bitkiler Derneği'ni ilk kuran insanlar. Tamam mı? Ne toplayacaktım lan ben? Gelincik kadife. Gelincik kadife. Hadi bakalım. Gelincik. Heh, ne diyordum? Derneğin sahibi üç amcam da. Üçü kuruyor. Sonra orada deneyler yapıyorlar. Tüm çiçek çeşitlerini topluyorlar. Ülkedeki. Hepsini tek tek birbirleriyle kombinleyerek tek kullanım, işte demleme yöntemi, kurutma yöntemi, bir sürü şey deniyorlar. Ve böylece aslında simya çıkıyor. Yani simyanın mucidi benim amcalarım. E tabii ki biz de hani küçüğüz falan, amcalarla vakit geçiriyoruz o zaman. O zamanlar anlatıyorlardı bize. Benim yani bilgim çocukluktan geliyor. O yüzden sen aslında kimle konuştuğunu bilmiyorsun. Bak. Ben sana anında istediğin çiçekleri getirebilecek güce sahibim. Lan iyice saçmaladım ya. Neyse. Kadife. Kadife miydi lan diğeri? Bak yine unuttum ya konuşurken. Evet. Bayağı da çiçek çeşidi varmış burada. Beğendim. Oo, bu ne büyük bir gelincik. Şunu toplayayım lan. Buradan yirmi tane gelincik çıkar. Bak mesela bunlar. Şşt, şşt, Clara. Öğüt. Bak şunlar. Bak ne olduğunu bilmezsin muhtemelen. Bak sen bunları hiç hayatında toplamamışsındır. Çünkü toplama menüsü yok. Ama ben sana söyleyeyim. Benim amcalarım zamanında bunları almış. Bunlara ne deniyor biliyor musun? Bektaşi üzümü. Tamam, Bektaşi üzümlerinin son derece zehirli olduğunu gördükten sonra Simya kitabı diye bir kitap çıkardığı zamanlar bunu eklemişler. Bunu sakın ha sakın toplamayın diye. Tabii o da nesilden nesile geçmiş. Çünkü amcalarım benim beş nesil ötesinden geliyor. O yüzden toplanmaz mesela. Onlara şu sarılara falan şey çıkmaz. Toplama seçeneği çıkmaz. Bu kitap yüzünden yani. Bu sarılar da keza öyle. O az önceki Bektaşi üzümleri de öyle. Bunlara da bir şey deniyordu da bak bunları unuttum. Bunlar şeyde yazıyor. Bir tane o manastıra gittim dedim ya. Manastırın kütüphanesinde yasaklı kitaplar bölümü var. <clears throat> Bir tane dolap. Çok gizli. Sadece iki kişi, dünyada iki kişinin yetkisi var orayı açmaya. Orada şey var. Tüm Bitkiler Ansiklopedyası diye bir kitap var.
I've got everything.
Wonderful. Thanks a lot. You've really helped me out.
Orada yazıyor hepsi.